Ya bu Wordle'ın klonları ne kadar güzelmiş ya. Bir tane film, Wordle'ın film klonu var. Ha, frame direkt bir tane frame'ini veriyor. Oha, enteresanmış. Dur bakayım ya. Bundan copyright yer miyim? Yemem ya. Çok hızlı anlamazlar. Bu neymiş mesela? Bir dakika. Göremedim. Bir daha baş. Lan göremedim ki. Ya. Moviedle yapmak istiyorum. Bakalım neymiş? Çok serin. Bir daha izleyelim. Iron Man. Bak. Avengers mı? Bir daha izleyeyim. Ready Player One bu. Let's go. Ten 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 ten. Kolaydı. Bu filmin kitabını Batu abi çok. Bunun kitabı daha iyi. Bunun hatta Ready Player 2 çıktı, ben onu okumadım bak. Aklıma geldi şimdi. Ben onu okumadım. Onu okuyayım ben bir ara.